Evet arkadaşlar, bir ürün tanıtımı videosuyla daha beraberiz. Neyi tanıtacağım bugün? Kantaron yağını. Arkadaşlar, kantaron yağı gerçekten insan hayatında çok önemli ve de değerli. Her bireyin kullanması gereken bir yağ türü. Ve de şöyle bir şey, kantaron yağı mutlaka 6 ay bekletilmiş olması gerekiyor. 1-2 ayda oluşan kantaron yağı kantaron yağı değil benim gözümde. Mutlaka 6 ay olması gerekiyor. Yanık izleri, ameliyat sonrası izler, cilt lekelerindeki izler, saçınız için, hatta ve hatta mide rahatsızlıkları için kantaron yağı. Doğum sonrası çatlaklar için de yine kantaron yağı arkadaşlar. Kantaron yağı gerçekten çok çok aşırı bir şekilde faydalı. Onun için dediğim gibi, ama mutlaka en dikkat etmiş olmanız gereken nokta 6 ay olması gerekiyor. Onun için ve de hakiki zeytinyağının içinde bekletilmiş olması gerekiyor kantaronun 6 ay. En düşüğü 6 ay olmuş olması gerekiyor. Onun için kantaron yağını mutlaka kullanın arkadaşlar. Her derde deva. <laughs> Teşekkür ederim.